Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iyi pizza güzel pizza oynayacağız. Ben doğru yaşımı giriyorum. Malzemeler hazırlanıyor. Now open. Yani bu da kötü. Pizzacı. Biz neyse iyi taraftayız. Bir pizzacı mı? Hmm. Köpüklüğünde neler? Ne? Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığının farkında olur mu? Böyle. Una ne? Una mı peynirli pizzayı yap? Yap da görelim o zaman. Altı dilim ve soslu peynirli. Okey, kolay. Biliyorum.
Eskiden oynamış.
Eskiden oynuyordum.
Basana. Altı dilim istedi.
Biliyoruz. Adam neden? Anladım. Biliyorum. Evet, koyuyoruz. Al bakalım, mükemmel. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Senin pizzan kötü. Usta asla usta fırıncı olamazsın. Merhaba, burada yeni bir pizza dükkanı açıldığını görmek istedim. Peynirli pizza deneyebilir miyim? Eğer altı dilim böyle bir harika olur. Tamam. Muhammed Talha. Yolluyoruz. Diğer dükkandan daha iyi yaptığım doğrudur. Gerçek hayatta da böyle şeyleri yapmayı seviyorum. Yemek yapmayı çok seviyorum en çok. Bu arkadaşlar dün ne oldu söyleyeyim mi?
Ana ben unuttum.
Abim bir bulaşık yıkamaya bile üşeniyor.
Ya yeter, şu bulaşıktan herkese ben sokmuyorum. Tüm işi sana kilitledim ya.
Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamur içi bir şey koyma fırının birimine kesmene gerek yok. Tamam, çok kolay. Bu kadar. Kesmene gerek yok dedi.
Testo yaparım hesap.
Onda on. O sen kapat. Yetiştim. İşte siparişim. Ne? Uyku alışverişini mi yapıyorsun? Bir şey sipariş etmiş olsaydım küçük sana bir de dünya dünya pizza değerlendirmesi D P S. Selam, pizza mükemmel dünyasına, pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldiniz. İşte bizden size bir M P A D bulunan dükkanı büyütmek için ödüller kazanabileceğiniz ulusal pizza yarışmasının katıl. Keyfini çıkar. Başarılı. Bir günde sekiz müşteriye hizmet yap. Anladım. Modun bozacaklarını bahşişler para idaresi. Aa, sosisimiz geldi. Neyse en azından sos. Sıkılıyorum şu kadının bunları anlatmasından. Gerçekten. Kabul et. Kabul et. Modun bozacaklarını neden yüksek? Anlamadım ben burayı. Peynirli pizza iyi güzel de benim gibi birinci gelen olmak için her şeylerden en güzeldir tabii ki sucuklu görelim. Evet. Sucuklu görelim o zaman. Çok laf söyleme. Lafını yedirirler ha.
Nice, nice.
Yedi, bir şey, bir şey, bir şey. Lafını yedirirler dedim sana. Bekle bak birazdan ne yapacağım. Bir kere daha kızartsam mıydım? Dünyadaki en kötü pizzaymış. Senin pizzalarını ver de tadına bakalım. Görürüz.
Vay be, bu gerçekten bir pizza. Dermişim. Usta fırıncı olmayacaksın. Ha ha ha. Oo, sucuklu yeni mi geldi? Çok taze görünüyor. Benim için onlardan bir tane üstüne koyar mısın? Tamam. Diğer müşterilerim için sakinim. Ama o bıyıklı. Bıyıklı, bıyıksız. Adam benim sinirimi bozuyor. Eskiden ablamı bir görseniz kasılma. Bir kasılmış, bir kasılmış. Bıçak işlemini robot yapıyor. O kadar. Ah. Alalım.
Ben de arkadan öyle
Kesiyoruz. Arkadaşlar resim yarışmasına katıldım. Size resmimi paylaşırım. Nasıl olduğunu yorumlara yazın. Hmm. Üzüldüm bu yasaklı pizza için cennette. Okuyalım. Üzerinde sos olmayan peynirli ve pizza alabilir miyim? Lütfen peynirli kanalı. Tamam. Sos olmadan dedi. Peynirli bir pizza. Efendim anne. Anne bir dakika. Video çekiyorum.
Arkadaşlar özür dileriz. Mete eşyalarını şey yapmayı unutmuş da.
Pizza bir gün Gonca mı?
Evet.
Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun?
Ne?
Diyecektim. Geri çektik. Ben tabii sucuklu pizza yiyorum ama abim peynirli sucuklu pizza yemiyor. Annem de sucuğu sevmiyor.
Oo.
Ama biz babama bayılırız.
<clears throat>
Ne ahem ahem.
Buzdolabında senin yemediğin bir havyar var ya.
Ee, Javier konuyu açmıyor.
Ne oldu lan? Niye yemiyor?
E çünkü yemek istemiyorum.
Fast, fast, fast. Hızlı hızlı hızlı. Çift pişim dememişti değil mi kadın? Kaç lokma demişti? Lokma değil, kaç bölüm demişti.
Keşke bu pizza hiç bitmeseydi. Aa, dire. Gün iki. Kazanç otuz altı bahşişler dokuz nokta yirmi bir tarafı. Hmm, kar. Oğlum, köpek maskotu mu? Fii, köpek maskotunu da ilk defa gördüm. Dito.
On üç ilmez bu.
Yeni. otuz otuz beş.
Telefon nerede?
Bilmiyorum anne. Geri. Ön Sonraki gün. Başarım. Şuna bir elmas vererek kanal var. Üç. Üç oyun zamanı aynı gün. Küçük. Bu küçük korkunç pizzadan çoktan kapanmasını beklerdim. Yarın yarı yarıya pizza yapmaya başladım mı bari? Evet. En azından bu. Aa! Ha, bu benim biliyorum. Yarı peynirli, yarı sucuklu. Sanki hiç yapmadım eskiden. Bak nasıl yapıyorum. Oldu. Mis gibi de oldu. Bak şimdi ben sana ne yapacağımı biliyorum ha. Allah'ım, şu adam gerçek hayatta olsaydı ben ne yapacağımı bilirdim. Hadi bakalım ne yapıyorsan yap. Al. Oldu. Ah. Neden çıktım? Oh, hiç de fena değilmiş. Fena değil. Değilmiş. Ha. Ha, fena değil.
Arkadaşlar eğer kardeşimin aboneleri ondan fazla olursa ıı, topluluk açabilir.
Şöyle. Evet.
Ben on dört aboneyim herhalde. Evet, on dört aboneyim. Topluluk açtım. Brawl Stars kuzenler grubu.
O iyi günler, burada yarım ve yarım pizzalar olduğunu görmek çok güzel. Yarım peynirli, yarım sucuklu. Bir de pizza alayım. Ne pizza alabilir bilir miyim? Altı dilim iyi olur. Tamam. Altı dilim diyor. Oo, çok hızlı tükeniyormuş. Şuraya bakarak yapacağım. Arkadaşlar bakarak da yapabiliyorum. Çok kolay. Gönder. Gönder. Gönder de gönder. Aman gönder. Gönder de gönder. Hayatımda geri kalan yiyeceğim hiçbir pizza bu kadar iyi olmayacak. Thank you. Pizzada biraz et alabilir miyim?
Nurten, çok güzel haberim var.
Sos ve peyniri.
Kanalımın ismini değiştirdim. Rafet Oyunda yaptım.
Ne? Pizzamda bir et alabilir miyim? Sos ve peynir unutma lütfen, kesmeye gerek yok.
Ne?
Tamam. Et alabilir miyim dedi.
Deseydin ya. Anlamadın ya.
Et. E bende et yok.
Tamam. Sucuk ete girer ya. Sucuklu işte. Et oluyor. O sostan koyacağına emin misin?
Sos ve peyniri koymayı unutma da. Bak, pizzamda biraz et alabilir miyim? Sos ve peyniri unutma lütfen, kesme.
Biraz dedi. Pizzanın yarısına et koy. Biraz et dedi. Çok demedi. Yarısına et koy. Full et demediği için. Yarısına sucuk koyacaksın yani.
Yarısını koyarım.
Tam yarısı yaptım.
İnşallah doğrudur yani. Doğru değilse Allah bilir.
Kes kes.
Allah. Rafet, böyle oynayabilir miyim? Oo biz...
Kaç parça istemiştin? Kes işte.
Ha, hiç istememişti.
Tam istediğin kadar kes.
Hiç istemedi, ne yapacağım?
No, kes.
Hayır.
Kes. Yeni artık.
En baştan yaparım ben de. Kusura bakmayın efendim.
Yani. Ya Nurten. Niye böyle yapıyorsun ya? Kestin artık.
Rafet adam. Koşun arkadaşlar, koşun. Hızlı ol sen de. Hiç kesme demişti. Gel buraya.
Başarım. Basit bir. Tam olduğuna emin oluyoruz. Birkaç bu birkaç bölüm ilerleyecek. Devam et. Daha demin bilerek göstermemiş.
Arkadaşlar bu kardeşimin en uzun videosu.
Evet. Şu ana kadar hiç bu kadar çekmedim.
Oldu.
Harika.
Haydi.
Harika. Ben sadece sucuklar için buradayım. Hamur üzerine koy ve yuvarlasınlar. İzin ver.
Ha, sos yok değil.
Yuvarlamasına, yuvarlanmasına izin ver dedi. Yani
Karışık karışık koyacağım. Yuvarlanmasına izin ver dedi.
yani bir kere daha tavadan geçir diyor. Böyle kıvrık olacak. Böyle değil. Yuvarlanmasına izin ver.
Afrika'da iki. Fotokopileri en sona bırakıyorum. En sonunda.
Heh, böyle istiyor.
Sen daha alışırsın artık yalan dolaşsın.
Ana ben kesmedim.
Biriyle tanışırsın. Arkadaşlar yapsın. Ben her şey ne zaman.
Peynirli pizzaları severim ama sucuklu gerçekten güzel görünüyor.
Alakadar.
Belki yarısını koyabilirsin. Dört dilim yapar lütfen. Tamam. Yarısı sucuklu, yarısı peynirli. Ne demişti bir dakika. Tamam. Lütfen dört dilime böl dedi. Hadi bakalım. Şu ana kadar yüz dört dilime. Biliyorum. Eskiden oynadım. Hayır.
Devam et. Bu pizza senin kadar güzel. Ya teşekkür ederim. Lütfen çok aç. Ya ben bu adamı biliyorum. Ben bu adamı çok... Ne olursa teşekkür ederim. Ay ben sana her şeyi koymaz mıyım? Binlerce kere her şeyi koydum. Bak izle. Sosisi az koymayacağım. Bak sosisin üstüne gene bir kaşar. Kesinlikle fazla. Bütün param gidebilir ama hiçbir zaman eksik etme. Senin için çok hızlı yap. Ya oyunda bile olsa fakirlere her zaman her zaman çok iyi yardım ederim. Ben sana biraz daha iyi. Her şey oldu dedi, ben her şey koydum. Teşekkür ederim. Çok güzel. Karım kaç çıkacak? Kar. Bak. Vay. on bir gün on saat otuz beş dakika. Kızıl gül seti. Ne be?
O mağazadan gitmesini güzel.
Son.
Haberlere çıktık haberlere. Sana tablet ünlem veriyor tablet. Tablet ünlem veriyor.
Aa!
Tablet ünlem veriyor.
Ne?
Patlayacak lan tablet.
Hiç param yok ama bana bir pizza ikram edebilir misin?
Oğlum senin tabletin değil, oyundaki tablet.
Sana bu özel hediye verebilirim.
Lan bir baksana.
İlk önce şuraya bakacağım hikaye. Bir dakika.
Hayat benim çok güzel. Kapkara bulutlu. İçi
La la. La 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 la. Tamam. Dum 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 dum. Du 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 du. Tamam. Tamam.
Ne ya? Tamam. Rafet patlıcanım oluyor. Yarı sucuklu ama peynirsiz yarısı. Ama peynir. Ne? Öf be, yarı sucuklu, peynirsiz, yarı peynirli. Bu ne? İpucu. Peki yarısı sucuklu ve sos diğer yarısında peynir istiyorum. Çok pişmiş. Yani sucuklu istiyorum bunu. Sosis. Çok pişmiş. Hadi çıksın o. Yani. Herkese ben böyle böyle. Hadi. yüz seksen derece. Yarısına beyaz olan ipucu. Peki yarısı peynirli. Peki yarısı da peynirli ve sos diğer yarısı. Arkadaşlar video bit- burada bitti. Ben bunu yarın çözüp geleceğim. Bye bye.